Hükümetin Türkiye ekonomisinin 2026-2028 dönemine ilişkin yol haritasını ortaya koyduğu Orta Vadeli Program, OVP, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz tarafından açıklandı. Programda yer alan enflasyon tahminleri, milyonlarca memur ve emeklinin Ocak 2026'da alacağı maaş zamlarına ilişkin ilk somut verileri sundu. Yılmaz, 2024'te %44,4 olarak gerçekleşen enflasyonun 2025'te %28,5'e, 2026'da %16'ya, 2027'de %9'a ve 2028'de %8'e düşmesinin hedeflendiğini belirtti. Enflasyonda kalıcı düşüş sağlanarak fiyat istikrarının tesis edilmesi yönündeki kararlılığın sürdürüleceği vurgulandı. OVP'de açıklanan %28,5'lik 2025 sonu enflasyon hedefi, Ocak ayında yapılacak maaş zamlarının hesaplanmasında temel gösterge olacak. Bu tahmine göre 2025'in ikinci yarısında oluşacak 6 aylık enflasyon oranı %10,14 seviyesinde gerçekleşecek. Bu durumda Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri doğrudan enflasyon oranı kadar zam alacak. %10-14'lük artışla birlikte maaşlar bu oranda yükselecek. Memur ve memur emeklileri ise toplu sözleşmeden gelen %11'lik artışa ek olarak %4,90'lık enflasyon farkı alacak. Böylece toplam zam oranı %16,43'e ulaşacak. Bu oranlar, milyonlarca vatandaşın Ocak 2026 öncesinde bütçesini yeniden planlamasına zemin hazırlıyor. Kesin zam oranları ise TÜİK'in Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Türkiye ekonomisinin 2026-2028 dönemine ilişkin yol haritasını ortaya koyan Orta Vadeli Program, OVP, sadece makroekonomik hedefleri değil, milyonlarca memur ve emeklinin maaş artışlarını da doğrudan etkileyen kritik veriler sundu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz tarafından açıklanan programda 2025 yıl sonu enflasyon tahmini %28,5 olarak güncellendi. Bu oran, Ocak 2026'da yapılacak maaş zamlarının temel belirleyicisi olacak. Ekonomi yönetiminin öngörüsüne göre 2025'in ikinci yarısında enflasyon %10,14 seviyesinde gerçekleşecek. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin zam oranını doğrudan belirleyecek. Refah payı gibi ek düzenlemeler yapılmadığı takdirde bu gruptaki emekliler Ocak ayında maaşlarını %10,14 artırılmış olarak alacak. Böylece en düşük emekli maaşı 16.881 TL'den 18.592 TL'ye yükselecek. Bu artış, özellikle sabit gelirli emekliler açısından yaşam maliyetlerini dengelemek adına önemli bir katkı sağlayacak. Memur ve memur emeklileri için ise zam hesaplaması daha kapsamlı. 2026'nın ilk yarısında uygulanacak %11'lik toplu sözleşme zammına ek olarak Temmuz-Aralık döneminde oluşan %4,90'lık enflasyon farkı da maaşlara yansıtılacak. Böylece toplam zam oranı %16,44'e ulaşacak. Bu orana ek olarak toplu sözleşme kapsamında taban aylığa yapılacak 1000 TL'lik brüt artış da maaşlara yansıtılacak.
Vergi ve kesintiler sonrası bu tutarın düşük maaşlı memurlar için yaklaşık 850 Türk Lirası katkı sağlaması bekleniyor. Bu oranlar doğrultusunda en düşük maaşlar şu şekilde şekilleniyor. En düşük memur emeklisi maaşı 22.672 TL'den 27.399 TL'ye, en düşük bekar memur maaşı 46.709 TL'den 55.388 TL'ye, en düşük evli memur maaşı ise 50.502 TL'den 59.804 TL'ye yükselecek. Bu artışlar, kamu çalışanlarının ve emeklilerinin alım gücünü koruma yönündeki beklentilerini karşılamaya yönelik önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Ekonomi yazarı Faruk Erdem, A Para'daki değerlendirmesinde OVP'de açıklanan enflasyon tahmininin Ocak zammı için ilk işareti verdiğini belirterek, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için %10,14, memurlar için ise %16,44'lük artış gündeme geliyor. Ancak bu oranların refah payı ile desteklenip desteklenmeyeceği kritik olacak ifadelerini kullandı. OVP'de yalnızca bu yıl değil, önümüzdeki 3 yıl içinde enflasyon beklentileri revize edildi. 2026 için %16, 2027 için %9 ve 2028 için %8'lik hedefler belirlendi. Bu oranlar, gelecek yıllarda da memur ve emekli maaş zamlarının çerçevesini çizecek. Ekonomi yönetimi, fiyat istikrarını sağlama ve enflasyonda kalıcı düşüş hedefi doğrultusunda kararlılıkla ilerleyeceğini vurgularken, vatandaşlar da açıklanan tahminleri maaş planlamalarında temel veri olarak değerlendirmeye başladı. Türkiye ekonomisinin 2026-2028 dönemine ilişkin yol haritasını ortaya koyan Orta Vadeli Program, OVP, yalnızca makroekonomik hedefleri değil, milyonlarca memur ve emeklinin maaş artışlarını da doğrudan etkileyen kritik veriler sundu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz tarafından açıklanan programda, 2025 yıl sonu enflasyon tahmini %28,5 olarak güncellendi. Bu oran, Ocak 2026'da yapılacak maaş zamlarının temel belirleyicisi olacak. Ekonomi yönetiminin öngörüsüne göre 2025'in ikinci yarısında enflasyon %10,14 seviyesinde gerçekleşecek. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin zam oranını doğrudan belirleyecek. Refah payı gibi ek düzenlemeler yapılmadığı takdirde bu gruptaki emekliler Ocak ayında maaşlarını %10,14 artırılmış olarak alacak. Bu artış, özellikle sabit gelirli emekliler açısından yaşam maliyetlerini dengelemek adına önemli bir katkı sağlayacak. Memur ve memur emeklileri için ise zam hesaplaması daha kapsamlı. 2026'nın ilk yarısında uygulanacak %11'lik toplu sözleşme zammına ek olarak Temmuz-Aralık döneminde oluşan %4,90'lık enflasyon farkı da maaşlara yansıtılacak. Böylece toplam zam oranı %16,44'e ulaşacak. Bu orana ek olarak toplu sözleşme kapsamında taban aylığa yapılacak 1000 TL'lik brüt artış da maaşlara yansıtılacak.
Vergi ve kesintiler sonrası bu tutarın düşük maaşlı memurlar için yaklaşık 850 Türk Lirası katkı sağlaması bekleniyor. Ekonomi yazarı Faruk Erdem, A Para'daki değerlendirmesinde OVP'de açıklanan enflasyon tahmininin Ocak zammı için ilk işareti verdiğini belirterek, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için %10,14, memurlar için ise %16,44'lük artış gündeme geliyor. Ancak bu oranların refah payı ile desteklenip desteklenmeyeceği kritik olacak ifadelerini kullandı. OVP'de yalnızca bu yıl değil, önümüzdeki 3 yıl içinde enflasyon beklentileri revize edildi. 2026 için %16, 2027 için %9 ve 2028 için %8'lik hedefler belirlendi. Bu oranlar, gelecek yıllarda da memur ve emekli maaş zamlarının çerçevesini çizecek. Ekonomi yönetimi, fiyat istikrarını sağlama ve enflasyonda kalıcı düşüş hedefi doğrultusunda kararlılıkla ilerleyeceğini vurgularken, vatandaşlar da açıklanan tahminleri maaş planlamalarında temel veri olarak değerlendirmeye başladı. Ocak 2026'da açıklanacak nihai enflasyon verileri, milyonlarca kişinin gelir düzeyini doğrudan etkileyecek ve kamu bütçesi açısından da önemli bir denge unsuru olacak. Hükümet tarafından açıklanan Orta Vadeli Program, OVP, Türkiye'nin 2026-2028 dönemine ilişkin mali ve ekonomik çerçevesini belirlerken, milyonlarca memur ve emeklinin Ocak 2026'da alacağı maaş zamlarına dair ilk somut verileri de ortaya koydu. Programda yer alan %28, 5'lik yıl sonu enflasyon tahmini, zam hesaplamalarının temel göstergesi haline gelirken, Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz'ın yaptığı açıklamalar kamuoyunda merakla beklenen maaş artışlarına ışık tuttu. Yılmaz, yılbaşında memurların ve emeklilerin ne kadar zam alacağına ilişkin hesaplamaların artık yapılabildiğini belirtti. 2025'in ilk 6 ayında enflasyonun %16,67 olarak gerçekleştiğini, Temmuz ve Ağustos aylarında ise ortalamanın %4,14 olduğunu hatırlatan Yılmaz, kalan 4 ayın verileri henüz kesinleşmese de OVP'nin Ocak 2026 zamları için en önemli referans olduğunu vurguladı. OVP'de açıklanan %28, 5'lik enflasyon tahmini üzerinden yapılan hesaplamalara göre, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin zam oranı %10,14 olarak öngörülüyor. Bu artışla birlikte en düşük emekli maaşının 16.881 TL'den 18.592 TL'ye yükselebileceği belirtiliyor. Bu zam oranı doğrudan 6 aylık enflasyon verileri üzerinden belirlendiği için refah payı gibi ek düzenlemeler yapılmadığı senaryoda geçerli olacak. Memurlar ve memur emeklileri içinse zam hesaplaması daha kapsamlı. Yılmaz, %28, 5'lik enflasyon tahmini doğrultusunda yapılan değerlendirmede, Temmuz 2025'te verilen %5'lik toplu sözleşme zammının üzerine %4,90'lık enflasyon farkı eklendiğini, Ocak 2026'da ise %11'lik yeni toplu sözleşme zammının devreye gireceğini ifade etti. Böylece toplam zam oranı %16,44'e ulaşıyor. Bu hesaplamaya göre en düşük memur emeklisi maaşı 22.672 TL'den 27.399 TL'ye yükselebilecek.
Bekar memurlar için en düşük maaş 46.709 TL'den 55.388 TL'ye, evli memurlar için ise 50.502 TL'den 59.804 TL'ye çıkması öngörülüyor. Bu artışlar, kamu çalışanlarının ve emeklilerinin alım gücünü koruma yönündeki beklentilerini karşılamaya yönelik önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Milyonlarca memur ve emekli için kritik tarih Ocak 2026 olarak öne çıkarken, OVP'de belirlenen enflasyon hedefi zam oranlarını şekillendirmeye başladı. Kesin rakamlar ise yıl sonu enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından netleşecek. Uzmanlar, OPP'nin sunduğu tahminlerin memur ve emekli maaşları için yol gösterici olduğunu vurgularken, vatandaşlar da açıklanan verileri bütçe planlamalarında temel veri olarak değerlendirmeye başladı.